Instagram merhaba arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda çark var arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunların içinde karakterler var arkadaşlar. Ama ondan öncesinde yanımda tabii ki de kim var?
Ben varım arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba oğlum, merhaba, nasılsın? Çark çevirmeye gelmişiz seninle birlikte. Sence bu çarkların e, çevirdikten sonra içinde neler olabilir sence buraların?
Aa, bilmem ki baba. Baksana hepsi birbirinden kayıp. Abi işin kapısı açık.
Aa evet, ben de fark ettim. Birisinin kapısı açık. Hmm, acaba neden olabilir sence oğlum?
Bilmem ki baba. Hiçbir fikrim yok. Ama ondan öncesinde arkadaşlar like atıp kırmızı abone olmayı unutmayın lütfen.
<laughs> Evet arkadaşlar, Efe'yi kırmayıp kanalımıza abone olup bildirimleri açıp ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada karakterler var. Ben size teker teker karakterleri sayayım. Şurada arkadaşlar Ferit var. Yani Ferit'e burada F NAF Freddy var arkadaşlar. Burada Bendy, burada Marshmallow, burada Elsa, burada da Korkunç Ay var arkadaşlar. Sizce hangisi daha e, yakın arkadaşlar? İlk önce hangisi çıkar sizce? Hemen yorumlarda yazın. E, ondan öncesinde de arkadaşlar şimdi üç kişinin ismini okuyacağım. Sizin de isminizin geçmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazmanız gerek. Ee, bunu bilmeyen varsa söylemiş oldum. Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olmuş, bildirimleri açmış, like atmış, üstüne bir de yorum yapmış. üç kişinin ismini okuyacağız değil mi Efe?
Evet arkadaşlar, şimdi üç kişinin ismini okuyacağız.
Evet arkadaşlar, ilk kişi Emrah olmuş. Teşekkür ederim Emrah, adamsın dostum. İkinci kişi Hasan olmuş arkadaşlar. Üçüncü kişi ise Leyla olmuş. Teşekkür ederim hepinize. Muah, öpücükler yolluyorum. Siz de arkadaşlar çıkmak istiyorsanız, böyle isimlerinizin geçmesini istiyorsanız hemen like atmanız lazım. Acilen. Hemen bakalım, like'ınızı atmayı unutmayın. Hadi bakalım oğlum, hazırsan çarkları çevirelim.
Evet evet baba, çarkları çevireyim.
En fazla hangisi çıkmış? En fazla Bendy çıkmış. Hmm, sence oğlum Bendy gelir mi?
Bence ben de gelmez baba. Bence Elsa gelir.
Evet, Elsa gelebilir ya da Korkunç Ay. Neyse hadi bakalım oğlum, sıra sıra şimdi aa, e, sıra sıra demişim. Şöyle çevirelim çarkı, hazır mısın?
Hadi baba, hadi çevireyim.
Hadi bakalım arkadaşlar, hazırsanız çevirelim. Şöyle arkadaşlar, İnşallah bu arada arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açan kişilerin annesi babası uzun ömürlü yaşar ve sınavlarından yüz alır inşallah bütün herkes. Hadi bakalım arkadaşlar, çeviriyorum çeviriyorum, hoppala. Aha, Ferited geldi, yani Ferit. Oğlum Ferit'e gidiyoruz ilk başta.
Tamam baba, ben Ferit amcayı çok seveyim. Hadi gidelim.
Hadi gel bakalım, şöyle gidelim arkadaşlar. Ferit'in yanına giriyoruz. Hop hop girdik. Bu da ne böyle? Hey merhaba Ferited dostum. Aa, nasıl gireceğiz ki oğlum buraya?
Bilmem ki baba, galiba parkur var.
Aa evet, parkur var. O zaman parkuru geçeceğiz değil mi?
Evet evet.
Evet arkadaşlar, şimdi parkuru geçelim. O zaman şuradan şöyle hoppa. Aa yanıyorum oğlum. Aa ne oluyor? <laughs> Oğlum bu fake'miş.
Oyamaz baba, fake bloklar var. Hangisi? Hangisi oldu? Nereden bileceğiz?
Bilmiyorum ki oğlum ya. Of ya, yanıyorum. Üfle üfle.
Üfleyeyim baba. Üfle. Oluyor mu babası?
Olmuyor. Arkadaşlar siz üfleyin. Oh sağ olun arkadaşlar ya. Çok teşekkür ederim.
Yaşasın oldu Baba.
Oldu, yaşasın. Hadi tekrar deneyelim. Şöyle arkadaşlar, hazırsanız şimdi diğer bloğu deneyeceğim. Diğer en yakın blok hangisi oğlum? Tabii ki de şu.
Hadi baba dikkat et ama.
Tamam tamam, dikkat edeceğim. Arkadaşlar buna denedim. Oo, hayır bu da değilmiş. Olamaz. Ölüyorum, hayır. Aa, öldüm arkadaşlar ya. O da değilmiş ya. Of arkadaşlar, o zaman şunu deniyorum. Aa, bu da değilmiş arkadaşlar ya. Of ya, olamaz, ölüyorum yine. Hayır. Aa, bunda da öldüm ya. Bu da değil arkadaşlar. O zaman şudur büyük ihtimalle. Hop, şunu atladım. Bu da değilmiş arkadaşlar. Ölüyorum. Hayır. Aa.
<laughs> Baba ne kadar da nefsin ya. <laughs>
Oğlum gülme ya. Hiç komik değil. Yanıyorum. Bu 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 bu. Aa, bu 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 bu. Hayır. Aa, buldum oğlum, bloğu buldum. Dur dur dur, şuymuş. Hop atladım. E buradan hangisi?
Bilmem ki baba, dene.
Bakalım deneyelim. Şunu deneyelim. Aa, bu da değilmiş. Olamaz olamaz. Çık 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 çık, buna çık. Hayır, yanlışlıkla zıpladım ya. Of ya. Tekrar deniyorum arkadaşlar. O, ölmedim. Şunu denedim. Bu da değilmiş. Bu da değilmiş. Bu da değilmiş. Bu da değilmiş. Oo, buraya zıpladım. Ferit merhaba dostum. Ah, oğlum. Ferit, sandığa bakabilir miyim?
Babacığım dikkat et, yanıyorsun, hayır.
Evet evet, halen yanıyorum. Oo Ferit dostum, çok teşekkür ederim. Burada üç tane silah ve bir tane kılıç, iki tane de altın elma çıktı oğlum. Sağ ol Ferit dostum, teşekkür ederim. Hadi bakalım oğlum gidelim. Aa, yine yanlış yere atladım. Öleceğim öleceğim öleceğim. Aa, yarım kalbim var, yarım kalbim var, öleceğim oğlum.
Hayır, üflüyorum baba. <laughs> Arkadaşlar üfleyin. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Hadi babacığım. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Yaşasın.
Ah, ah. Oğlum çok sağ olun ya. Arkadaşlar çok sağ olun üflediğiniz için ya. Vallahi az kalsın ölüyordum. Neyse hadi oğlum şimdi diğerini seçelim. Diğeri hangisi sence?
Baba bence bu sefer Elsa.
Hadi bakalım Elsa mı geliyormuş arkadaşlar, şöyle dönüyorum. Hoppala. Oo, pembe geldi. Arkadaşlar şimdi pembeye giriş yapıyoruz, kapısı açık olana.
Hadi baba dikkat et ama. Nasıl yapacağız?
Şimdi gireceğiz içine, öyle yapacağız oğlum. Şimdi böyle içine girdik. Aa, bu ne? Allah Allah. Oğlum buradan geçiş yok.
Aa, galiba bu iş kapalı baba.
Hayır, imkansız. Bir şey açtım. Aa, anladım arkadaşlar. Burada kapılar var, gizli kapılar. Hmm, yerde mi? Hayır, yerde değil. Aha, buldum. Aha! Oha, tek tek açıyorum arkadaşlar, çok proyum. Tırını açtım bunu da. Ee, buna giriş, ha böyleymiş. Merhaba Korkunç Ay, nasılsın?
Merhaba dostum, hoş geldin.
Hoş buldum. Sana vuramıyor muyum ya? Sen niye ölmüyorsun bakayım? He? Bir tane vurdum. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor.
Dostum ben sendenim, alabilirsin bütün sandığı.
Aa, teşekkür ederim. Oo arkadaşlar. O bu ne? <laughs> Çıkan şeylere bakın arkadaşlar. Tam bir kız oldum ya. <laughs> Arkadaşlar ben bunları giymem ya. Of ya. Efe'yi gidireceğim şimdi. Şöyle gidelim arkadaşlar. Efe bak oğlum, sana kıyafet buldum.
<laughs> Baba tipe bak. Tam bir sanki evde pijamalı kız gibisin. <laughs>
Oğlum bunları sen giyeceksin, ben değil.
Hayır hayır sen giyiyorsun. Bana ne? Taş kağıt makas o zaman.
Tamam hadi o zaman üç. Ben ilk ee, şey diyeceğim. Yere, hatta bir dakika şöyle yapalım. İlk yere kim e, vurursa o kazanır, tamam mı? Hadi bakalım.
Hayır baba, taş kağıt makas ben bilmem.
Tamam o zaman taş kağıt makas. Taş kağıt M- makas, taş diyorum ben.
Tut tut tut. Oo yeah, ben kazandım.
Ha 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 ha. Ama abi bir dakika, sen kazandın. Of ya, of ya.
<laughs> Yaşasın, ben kazandım.
Of ya arkadaşlar, Efe kazandı, ben giyeceğim bunları ya. Neyse tamam, şimdi diğerini seçelim bakalım. Şöyle hoppa. O Elsa'ya geldi oğlum. Elsa'ya giriyoruz şimdi de. Elsa da buradaki galiba oğlum.
Evet baba dikkat et. Aa bunlar da ne?
Ne, gel buraya Enes, gebereceksin.
Aa, Elsa'nın kötüleri burada oğlum. Al bakalım size kötü Elsa'lar. Ta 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 pi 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 pi. Ha, öldürdüm. Ah bir tane burada kalmış. Pi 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 pi. Hayır. Aa, sorunca öldüm arkadaşlar ya. Neyse kurtardık Elsa'yı. Merhaba Elsa.
Merhaba Enes, hoş geldin. Teşekkür ederim beni kurtardığın için.
Ne demek ne demek Elsa, iyi misin?
İyiyim sağ ol. Bunlar beni buraya hapsetmişlerdi, sağ ol.
Ne demek Elsa, ne demek? Vay canına Elsa, amma da havalı şeyler çıktı. Şunu da giyeyim. Oğlum bak üstümde garip bir şey var. Ama güzel bir yer. Aa oğlum bak ne çıkmış. Oha.
Oha baba, onlar ne?
Oğlum bunlar çok eski arabalar ve uçaklar. Baksana çok iyiler arkadaşlar. Binebiliyor muyum? Aa bindim oğlum, bak döndürebiliyorum şöyle. Woohoo! Çok güzelmiş.
Aa, ba ama galiba benzin yok değil mi baba?
Evet galiba benzin yok. Onun için o bu da çok güzelmiş. Bunun arkasına oturuluyor mu acaba arkadaşlar? Ha galiba oturulmuyor. Sadece bir bu tarafa oturuluyor, bu tarafa da oturulmuyor, arkaya da oturulmuyor. Hmm. Oğlum gel bakalım, sen bin uçağı beğenecek misin? Nasıl?
Yaşasın, çok güzel.
<laughs> Hadi bakalım. Aa bir dakika yanlış şey aldım. Ha oğlum hadi bakalım şimdi diğer çarkı çevirelim. Arkadaşlar bunlardan da güzel silahlar çıktı. Ee, kılıcı şöyle alalım. Şurayı bunu. Ee, hangisinin daha mermisi az? Bunun çok daha mermisi az. Ee, tamam bunu taksak mı? Yok arkadaşlar, söz verdik. Bununla gideceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hazırsanız şimdi tekrar çeviriyorum.
Çevir baba hadi.
Tamam ha, çeviriyorum arkadaşlar hazırsanız. Hadi bakalım arkadaşlar. Hoppala. Oo, marshmallow çıktı oğlum. O zaman marshmallow'a giriyoruz.
Yaşasın. Marshmallow'un şarkıları çok iyi değil mi baba?
Evet çok güzel şarkılar diye çok güzel şarkıları var.
Evet çok güzel şarkıları var. Aa bunlar ne?
Aa bunlar ne böyle cidden arkadaşlar? Anlamadım ki oğlum. Açayım mı sıra sıra kapıları?
Aç baba ama dikkat et. Şimdi tuzaklar karşılayabilir.
Evet doğru söylüyorsun oğlum. Onun için şöyle açtım. Aa burada öğretmen var.
Evladım merhaba. Aa vurma evladım. Ne vuruyorsun? Aa.
Al sana öğretmen. Şu mermiyi de bitirdik arkadaşlar. Şuraya koyalım. Aa, bir dakika açalım, kapı açık dursun. Aa, dondurmacı. Merhaba dondurmacı.
Çocuk adam bir şey söyleyeceğim, vurma. Ya bir vurma ya. Of ya. Hep vuruyorsun bana ya. Of gel bakalım. Aa.
<laughs> Dondurmacıyı da öldürdük arkadaşlar. Şimdi bu kapıda ne var?
Baba dikkat et, tuzak koyabilir.
Olabilir, evet. Aa, Granny var.
Ne, ne vuruyorsun bana? Ben Granny'yim. Aa, vurma. Aa.
Aa, Granny sen de öldün. Bu kapıyı açıyorum oğlum.
Evet baba, aç onu.
Açıyorum. İnşallah kötü bir şey yoktur arkadaşlar. Silahları şöyle alalım. Bu sefer Uzi ile tarayacağım. Şöyle. Aa, bu ne böyle?
Çocuk adam vurma. Al sana al. Seni çocuğum yapacağım. Aa.
Ha, sen kimi çocuğun yapıyorsun be? He? Şimdi bunu açıyoruz galiba. Aa, burada da asıl komşu var. Tı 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 tı. Komşuyu da öldürdüm arkadaşlar. Süperim ya. Oğlum öldürdüm komşuyu da.
Süpersin baba, dikkat et.
Tamam, ediyorum ediyorum. Şöyle şöyle buraya açalım.
Merhaba Enes dostum. Aa ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Aa vurmasana. Aa.
Aa, alın size bakalım. Bu ne? Hey, merhaba troll.
Merhaba dostum, nasılsın?
İyiyim iyiyim. Sen ne işin var burada ya?
Beni buraya aldılar, hiç sorma ya. Neyse ben burada iyi miyim? Kapat kapat.
İyi misin? Tamam o zaman kapatıyorum. Arkadaşlar tamam, trolü bulduk. Burada ne varmış? Aa, Marshmallow bulduk. Merhaba Marshmallow. Arkadaşlar Marshmallow konuşmuyor ya.
Evet baba, Marshmallow amca konuşmuyor maalesef.
Neyse bakalım Marshmallow'da ne varmış. Vay arkadaşlar, hazinemizi de bulduk. Sağ ol Marshmallow ya. Vallahi arkadaşlar hazinemizi de bulduk. Sonrasında silahları da bulduk. Aa, zaten şunların ikisini arkadaşlar diğer videoda kırarak gireceğiz arkadaşlar. Eğer girmemizi istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yandaki videoya tıklamayı da unutmayın. Hoşçakalın Enes Arslan ailesi. Bay bay.